Saçı çok, aklı çok. Alkış! Evet abla. abla. Yani ikinci eviniz olduğuna göre biz size misafir gelmiş olduk. Öncelikle kendimizi bir tanıtalım. Ben Deniz Volkan Yörük. Artık program başladı. Artık herkes çiçek oldu. Kimse konuşmuyor. Bir bakayım da ona göre programın saatini uzatayım ya da kısaltayım. Bakayım. Heh. Şurası çok iyi. Bravo. Heh. Süpersiniz. Ben Deniz oyuncu ve sunucu Volkan Yörük. Namı değer Volkan abi. En son T R T bir Tozkoparan'da oynadım. Ama bugün buraya farklı bir proje için geldik. Ne için geldik biliyor musunuz? Fatih ilçemizde İstanbul Alan Başkanlığı diye bir kurum var. Tarihi yerleri ve tarihi öneme sahip alanları koruyorlar ve bunlar için çalışmalar yapıyorlar. Yepyeni projesi Miras Gönüllüleri programıyla da okullarımızı dolaşıyoruz. Çocuklarımıza, yani sizlere kültür miraslarımızı anlatıyoruz. Sizlere miras gönüllüsü olmaya davet ediyoruz sizleri ve bu konuda da çok eğlenceli bir program hazırladık. Ama öncesinde bizleri sizlerle, sizleri bizlerle buluşturan, bu güzel programı organize eden, çocukları unutmayan İstanbul Alan Başkanımız Mustafa amcanız burada. Ona bir alkış yapalım, teşekkür edelim. O da size bir merhaba desin.
Evet, değerli öğretmenlerimiz, sevgili çocuklar, İstanbul'un Tarihi Alanları Alan Başkanlığı olarak düzenlediğimiz Miras Gönüllüleri programına hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizlere çok eğlenceli, çok güzel bir program hazırladık. Birazdan Volkan abiniz sizi çok eğlendirecek. Yalnız bu programın içinde sizlere birkaç mesaj vereceğiz. Bu mesajları çok iyi şekilde aklınızda tutmanızı istiyoruz ve ömür boyu aklınızdan çıkarmamanızı istiyoruz. Tamam mı? Birincisi, birincisi sizler dünyanın en güzel, en tarihi şehirlerinden birinde yaşıyorsunuz. Nerede yaşıyorsunuz?
Bravo, bravo. İkincisi, sizler dünyanın en şanslı çocuklarısınız. Çünkü, çünkü bu şehirde yaşamak isteyen milyonlarca çocuk var ama yaşayamıyorlar. Sizler buradasınız. O yüzden çok şanslısınız. Bunun kıymetini bilin. Üçüncüsü de burayı korumanız lazım. Burayı korumak için, burayı korumak için miras gönüllüsü olmanız gerekiyor. Programın sonunda, programın sonunda Volkan abiniz size bir yemin ettirecek ve size miras gönüllüsü rozeti dağıtacağız. Bu rozeti takacaksınız ve artık bu güzel şehrimizi, bu tarihi eserlerimizi sizler koruyacaksınız. Tamam mı çocuklar? Peki şimdi iyi eğlenceler bakalım.
Evet, şöyle bir alkış yapalım saygıdeğer başkanımıza. Şimdi benim programlarım bir özelliği var. yirmi yıldır yurt içinde ve yurt dışında sizin gibi sevimli miniklere ve değerli büyüklere programlar yapıyorum. Yaptığım programlarda her zaman şunu hedefliyorum. Güleceğiz, eğleneceğiz ama aklımızın çekmecelerine mutlaka yeni şeyler koyacağız. Ben soru soruyorum, cevap alıyorum. Yapmanız gereken parmak. Bakayım bir göreyim herkesi. Harika. Bir de surat. Hey. Hey. Anlaştık mı? Ne demiş rahmetli Barış Manço? Her insanın öğrenmesi gereken ilk dil alkış. Türkçe dedi. Yanlış cevap. İngilizce. Bravo. Yanlış cevap. Fransızca mı? Ne alakası var be? Arapça. Gel kız buraya, ne diyorsun anlamıyorum. Merak ettim. Ne diyorsun?
Tatlıdır.
Nedir? Neymiş?
Tatlıdır.
Alkış. Tatlı dildir. Onun için her zaman herkese karşı tatlı dilli olacağız. Anlaştık mı? Dikkat! Bir dikkat testi yapıyorum, programa başlıyorum. Eller yukarı. Kızım öteki elin nerede? Cebinde mi unuttun? Elini cebinde unutmuş ya. Yavrum benim elimde mikrofon var diye ben böyle yapıyorum. İki elimi nasıl kaldırayım? Heh, eller yukarı. Güzel. Bakalım algılar, algılar kapalı mı açık mı? Telefon, cep, devamlı cep telefonuyla iPad'lerle oynuyorsunuz ya. Onu şimdi burada denemiş olacağız. Ne kadar çok oynadığınızı anlayacağım ben. Aşağı, yukarı, aşağı, aşağı. Siz çok oynuyorsunuz. Algılar kapanmış. Ama bunu bugün bu programı aşacağız. Dikkat! Saçına dokun. Burnuna dokun. Kulağına dokun. Kopartma kız, ne yapıyorsun? İki tane var, idareli kullan yavrum. Çenene dokun. Burası çene mi yavrum?
O telefonları bırakın. O telefonları bırakın. Anlaştık mı? Dikkat! Hızlı parmak kaldıran kazanır. Soru geliyor. Daha soruyu sormadım çocuğa. Daha soruyu sormadım ki yavrum. Herkes mahallenin muhtarı. Ee, daha ortada soru yok ya. Dikkat! Bizim masal kahramanlarımızdan kimleri tanıyorsunuz? Sadece parmak. Bakayım. Bir de ne yapıyordunuz? Hey. Pam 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 pam. Kim? Bizim masal kahramanımız kim var çocuğum? Batman mi? Kim yavrum? Nasrettin Hoca'ya bir alkış. Bravo. Ya tutarsa ye kürküm ye, tavşan suyunun suyu, parayı veren düdüğü çalar. Başka? Beyefendi. Keloğlan'a bir alkış. Asla yalan söylemez. Haram yemez. Annesinin öğretmenin sözünden çıkmaz. Bir hatırlayalım Keloğlan'ı bak. Bin bir garip Keloğlan'ım, eşeğimin yok, talanı varım yok. Ne gülüyorsunuz oğlum, alkış yapın. Hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, üç beş tavuk bir de inek, her gün konar kıvırcık kafama. Başka kim var? Genelde Ramazanlarda görüyoruz. Yar bana bir eğlence medet. Geliyor kafana tencere sepet. Öldüm bayıldım eski minderler gibi yerlere. Hanımefendi. Evet. Kim bunlar? Kim bunlar? Karagöz. Karagöz. Kendinizi bir alkışlar mısınız? Bravo. Harika, süper. Şimdi herkes beş adım geri. Geri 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 geri. Çocuğum sandalyeyi niye çekiyorsun çocuğum? Bırak. Geri çık, geri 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 geri. Şimdi ben bundan on üç buçuk sene önce Volkan abi öğretici çocuk şarkıları ilk albümde bir Nasrettin Hoca şarkısı yazmıştım. Nasrettin Hoca şarkısını halay yapmıştım. Çünkü çocuklar her yerde Gangnam Style oynuyorlardı. Sinirim bozuldu. Dedim ki ya çocuklar halay öğrensinler. Üç buçuk sene önce de Volkan abi öğretici çocuk şarkıları ikinci albümü yaptım. Orada da dedim ki bir Keloğlan şarkısı yazayım. Kanarya sanıyor. Biz tumba yapıyoruz, bunlar kanat çırpıyor. Şak şak şak. Dumba da dumba. Keloğlan şarkımız geliyor. Bir bakayım dans edenlere, ona göre sürpriz yapacağım. Şak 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 şak. Hadi bakalım. Yüksek, hep yüksek veriyoruz müziği. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Wow Wow, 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 wow. Hazır mıyız? Elma, elma.
Vakti zamanında
Keloğlan varmış, akıl küpü, hazır cevapmış. Harama hiç yaklaşmaz, yalan konuşmaz. Şimdi eller, eller.
Annesini çok sever, sözünden çıkmaz. Aklınla çok yaşa canım Keloğlan.
Saçı hiç yok, aklı çok.
Canım Keloğlan. Aklınla çok yaşa canım Keloğlan. Saçı hiç yok, aklı
Çok canım ki. Aç aç aç.
İyi niyet yazdım sana Keloğlan.
Hayatta yoldaşıyım, eşeğin kara kaşan, sivri aklı tapipili her işi çözen, her şeyi sever. Masa kahramanlarımızın en gencidir, sevincidir, sohbeti, öğreti, herkese örnek. Buraya gelenler arkaya, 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 buraya geçme. Niye geçiyorsun? Çabuk çabuk çabuk. Herkes eller havada, vur elleri, eller, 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 eller. Bam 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 bam.
Vakti zamanında Keloğlan varmış, boş konuşmaz,
Biraz yaramaz. Tarhanayı görünce yer dayanamaz. Kimseye üzme. Eller havada, elma topla, elma, elma. Evet, İstanbul Alan Başkanlığımızın Fatih Belediyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığımızın Miras Gönüllüleri Projesi'yle Kadırga İlkokulu'ndayız. Çocuklarımızla beraber eğlenmeye başladık bile. Elma, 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 elma. Masa kahramanlarımızın en gencidir, sevincidir. Herkese örnek. Şimdi en arkaya gideceksiniz, en arkaya. Eller havada, eller havada. En arkaya, en arkaya. Çabuk, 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 en arkaya. Çabuk, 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 en arkaya geçiyorsunuz ikiniz. Çabuk. Eller havada, vur elleri. Eller, eller, eller. Vakti zamanında Keloğlan varmış,
güzel huylarıyla örnek alınmış. Masalları
dile yayılmış. Şimdi dumba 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 dumba. Aklına çok yaşa canım Keloğlan, saçı hiç yok aklı çok canım Keloğlan. Aklına çok yaşa canım Keloğlan, saçı hiç yok aklı çok
canım Keloğlan.
İyi niyet yazdım sana Keloğlan, hayatta yoldaşın eşi.
Kara kaçan, sivri aklı tatlı dili her işi çözen, Yaradan'dan ötürü her şeyi sever. Masa kahramanlarımızın rengi incidir, sevincidir. Herkese örnek. Vur elleri, eller, eller, eller. Saçı çok aklı çok. Canım Keloğlan, aklınla çok yaşa canım Keloğlan. Saçı çok, aklı çok. Canım Keloğlan. Herkes kendisini alkışlıyor. Bravo. Herkes on adım geri. On adım geri. Ana sınıfının sandalyelerini düzeltin şimdi. Eski aldığınız yerlere bırakın. Heh, oturun siz kırmızı, mavi, yeşil. Aa! Boyamayı unutmuşum. Şuradaki çocuklar arkaya geçiyorsunuz. Orada ana sınıfı var. Protokolde oturuyorlar. Bak orada. He, önlerini kapatıyorsunuz. Ya boyamayı unutmuşum. Ben şöyle yapayım. Havaya sihirli boyalar atayım. Siz yakalamaya çalışın. Hazır mısınız? Sarıyı atıyorum. Sarı. Kırmızı. Mavi. Pembe. Yeşil. Herkes aldı mı boyaları? Açtık. Şu grubu en arkaya atacağım. Bak son kez söylüyorum. Son kez. Evet. Herkes boyaları kapaklarını açtı. Dikkat. Oğlum kapağı düşürdün. Al yerden. Kaybedeceksin. Heh. Bak sakın beni boyamayın ha. Herkes sevdiği rengin adını söyleyerek palyaçoyu boyuyor. Başla. Mavi. Kırmızı. Öne gelmek yok. Sarı. Mavi. Yeşil. Peki. Bakalım. Bakalım boyanmış mı? Ne diyoruz? Hokus pokus. Evde yokuz. Evet, bunu siz boyadınız. Kendinizi alkışlar mısınız? Harikasınız. Peki, şimdi onu yerine bırakalım. Şimdi biz biz buradan başka okullara da gideceğiz. O boyalar bana lazım. Herkes boyaları kapak, kapağını kapatsın. Kapattınız mı? Heh, havaya doğru yavaşça atın. Ben onları geri toplayacağım ama sakın kafama atmayın. At çocuğum, at çocuğum. Herkes atsın boyaları geri. Evet, evet. Aldığınız boyaları geri veriyorsunuz. Evet, harikasınız. Harika. Tamam. Heh, güzel. Sarıyı kim attı? Sarı en sevdiğim renk. Sonbahar. Siyah kim attı? Süpersiniz. Kırmızı şanlı Türk bayrağımızın ligi. Süper. Yeşil ilkbahar yazın habercisi. Maviyi kim attı? Mor var burada. Peki kendinizi bir alkışlar mısınız? Süpersiniz. Tamam. Siz hangi sınıfsınız? iki C şu arkaya geçiyor. Hemen. Hemen burada hiç kalmıyorsunuz. Şuraya geçer misiniz siz? Rica ediyorum. Heh. Evet. Şimdi çocuklar. Kumba nay nay nay. Eller havada, bir dans edenleri göreyim bakayım. Dans edenleri göreyim. Harika. Vur elleri. Eller.
Akşamları erken yatın, sabahları erken kalkın, kahvaltınızı yapmadan sokağa sakın çıkmayın. Yeşil ışıkta geçelim.
Kırmızıda bekleyelim, büyüklerimizin yanında gezelim, görelim, öğrenelim. Haydi çocuklar kalkın, oyun parkına gidelim. Oyunlarla, şarkılarla koşalım, gülelim, eğlenelim.
Vur elleri, eller.
Haydi çocuklar kalkın,
Alkışlarla.
bana bakın.
Bütün kötülükleri geri atın, ateşle oy. Eller havada, vur elleri. Haydi çocuklar. Geri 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 geri. Geri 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 geri.
Bana bakın, çok şeker yemeyin sakın.
Dişlerinize güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi herkes geri çıkıyor. Bana ne bana ne. Harika. Nasrettin Hoca şarkımız geliyor. Öğretmenlerimizden program sonunda röportaj alacağız. Röportaj vermek isteyen öğretmenlerimizi bekliyoruz. beş tane de beş altı tane de çocuklardan alacağız. Şimdi hep beraber halay çekiyoruz. Bir göreyim halay çekenleri göreyim bakayım. Harika, bravo. Süper, süper. Bam bam bam. İstanbul Alan Başkanlığımız Miras Gönüllüleri Projesi'yle bugün Kadırga İlkokulu'ndaydık. Çocuklarımızla beraber hem güldük hem eğlendik hem de çocuklarımız artık kültür elçisi oldular, miras gönüllüsü oldular. Bakalım eğlenmişler mi? Çocuklar eğlendiniz mi? Şimdi ayaklar sağ ileri, sol ileri. Sağ, sol.
Nasreddin Hoca varmış.
Herkes peşinde koşarmış, yağmurdan da kaçarmış, rahmete hiç basmazmış, Nasreddin Hoca varmış.
İşin gücün hep şaka. Ah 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 hoca. Vah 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 hoca. Ah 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 ah.
Şimdi omuzlar, bana ne bana ne, bana ne bana ne. İstanbul Alan Başkanlığımız Kültür Bakanlığı Ortak Projesi Miras Gönüllüleri Projesi'nde bugün Kadırga İlkokulu'ndayız. Fatih ilçemizde okulları dolaştık.
Oluyoruz. Çocuklarımızla beraber hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Çocuklar eğlendiniz mi? Eğlendiniz mi? Ayaklar sağ ileri, sol ileri. Sağ, sol, sağ, sol. Eller!
Nasreddin Hoca varmış, karı ararmış, herkes soru sorarmış, cevabı duyan şaşarmış. Nasreddin Hoca varmış, Akşehir'de yaşarmış, köyü birbirine katarmış, hiç kimseyi kırmazmış.
Çantanın yanında bekle.
Ah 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 hoca,
Çantanın yanında bekle, çantanın yanında.
hoca, ah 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 kahkaha, işin gücün hep şaka.
Röportaj vermek ister misin? Röportaj. Çantanın yanında bekler misin? Çantanın yanında. Çantanın yanına git, orada bekle. Çantanın yanına git, arkadaşının yanında. Çantanın yanında. Eller havada, vur elleri. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Omuzlar, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Eller havada. Çantanın yanında bekleyelim. Öğretmenlerimizden de röportaj vermek isteyenleri alacağız.
Vah vah hoca, vah kahkaha, işin gücün hep şaka. Ah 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 hoca, vah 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 hoca, ah ah kahkaha, işin gücün hep şaka. Ah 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 hoca, vah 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 hoca, ha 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 kahkaha, işin gücün hep şaka. Ah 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 hoca, vah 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 hoca.
Merhaba, ben Hiranur Taş. Şey, Kadırga İlkokulu'nda okuyorum. E, Volkan abinin şeyini çok sevdik. Keşke bir daha daha gelse. Ç- artık kültürüme daha çok önem vereceğim. Ona çok teşekkür ederiz.
Ben Sümeyye Zardiyeva. Ben çok sevdim. Keşke bir daha gelselerdi. Şansımız bu kadarmış. Miras gönüllüsü oldum. Çok sevgiler.
Ben Safiye Mustafa. Ee, çok sevdim. Ee, Ben Kadırga İlkokulu'nda okuyorum. Keşke bir daha gelseydi. Çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Abir Ar Muhammed. Kadırga İlkokulu'nda okuyorum. Ee, Miraç abiyi çok sevdim. Keşke bir daha gelse.
Miras gönüllüsü olacağız. Bütün miraslarımızı
Dur.
Kadırga İlkokulu'nda okuyorum. Çok güzel oldu. Keşke bir daha gelseler.
Dur abi dur. Kahraman abi tekrar tekrar
Merhaba, miras gönüllüsü oldum. Bu programı çok sevdik. Keşke bir daha olsa.
Şey,
Kadırga İlkokulu'nda okuyorum. Merhaba, benim ismim Melek. Kadırga İlkokulu'nda okuyorum ve Volkan abi.
Hadi sen de git bak. Tamam. Türkçe biliyorsun zaten. Neyin okuyorsun?
Adını ve soyadını söyle.
Merhaba çocuklar. Benim adım
Ne adın?
Benim adım Gülbahar Kamalova. Ben çok sevdim. Keşke bir daha gelseydi.
Aynen sen de. Ben de sen de. Sen oku. Ben. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Tamam, ben miras gönüllüsü oldum. Hadi çabuk çabuk.
Ben, ben de bir miras gönüllüsü oldum.
Merhaba, ben Muhammed Ali. İsmim Muhammed Ali.
Tamam, hepiniz şuraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin şuraya.
Abi bundan geç.
Gel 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 getir mikrofonu da getir. Gel gel gel. Kameraya bakarak biz bugün miras gönüllüsü olduk diyeceksiniz. Kameraya bakarak. Bir, iki, üç.
Biz miras gönüllüsü olduk.
Teşekkürler. İyi dersler size.
Şey, bunu T R T bir'de mi paylaşacağız?
Var mı da? Ama bana mı çok geldi ya?
Tek tek.
Hocam program nasıldı? Beğendiniz mi?
Ee, öncelikle merhabalar. Kadırga İlkokulu öğretmeni Tuğçe Tuncer. UNESCO programı e, kapsamında gerçekleşen Dünya Mirası ile ilgili programda öğrencileri bilinçlendirdiniz. Bulunduğumuz bölge itibariyle gezilecek, korunacak yerleri öğrencilere öğrettiniz. Onlara hem eğlenceli oyunlarla e, hem de onları bilinçlendirerek e, bir yemin ettirdiniz. Umarım bütün çocuklar için faydalı olmuştur. E, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de benzer şeyler diyeceğim. Arkadaşımız çok güzel özetledi. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.